I think it was a good game from us. I think we uh, get many chances to score. But yeah, I think uh, end of the game we score now two goals. It's enough, but I think tonight we can score maybe five goals if we get the chance.
Bizim açımızdan iyi bir maçtı, iyi maç olduğunu söyleyebilirim. Gol atmak için birçok şans elde ettik. Lakin maçın sonuna doğru iki gol attık ama bunları değerlendirebilseydik beş tane de atabileceğimiz bir maçtı diyebilirim.
You know, you mean my celebration?
Şey, kutlamamı mı soruyorsunuz? Evet. Yes.
Yeah, I was very happy. It was a difficult time of the game. Uh, but yeah, when it's uh, two zero, yeah, then it's end of the game, three points. So that makes me happy. And yeah, for myself also, uh, I'm very happy that I scored. So at that moment, I'm just happy.
E, açıkçası e, çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Çünkü maçın zor bir anıydı, zor dakikalarıydı. E, ikinci golü atmak, iki sıfır elde etmek maçı birazcık da bitirdi, sonunu getirdi diyebilirim. Tabii ki de böylelikle de üç puanı bize getirdi. Kendi adıma da golü atmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Dolayısıyla genel olarak çok mutluyum.
I don't know, I think at home, yeah, with the fans, uh, another feeling. So I think then we play very well. But in the away games, I don't know what it is, but we have to change it and uh, has to win also away games.
Ee, evet, evimizde taraftarlarımızın önünde oynamak bu gerçekten güzel bir duygu. Çok iyi hissettirtiyor, bambaşka bir duygu. Ee, ama dışarıda olanı açıkçası çok fazla bilemiyorum. Bunu değiştirmemiz gerektiğini de düşünüyorum.
Yeah, for me, uh, as a football player, you want to play always. That's first of all. And uh, if you don't play, it's not it's not nice. But if you get the chance from the coach, yeah, then you want to give one hundred percent for the coach, the club, the fans, and to show yourself and to help the team. I think that's the most important way.
Ee, açıkçası e, oynayamamak, bir futbolcu olarak oynamak en önemli şey diyebilirim. Oynayamamak çok hoş değil ee, ama e, çok hoş bir duygu olduğunu söyleyemem ama hocamızın bana bu şansı vermesi ve benim de üzerinde yüzde yüzümü göstermem e, çok önemliydi. Çünkü bunu gösterebilmem gerekiyordu. Bu, bunu kanıtlayabilmem gerekiyordu.
Üç ay sonra sözleşmesi sona erecek. Burada kalmaya devam etmeyi düşünüyor mu?
Your contract will end in three months. Uh, do you want to stay here?
I don't uh, say that now. That's uh, something to talk about three months later. I want to focus on now every game, every training to help the team. And uh, after three months, uh, we will see what uh, the best option is to do.
E, açıkçası bununla ilgili çok fazla yorum yapamam. üç ay sonrası için bir şey söyleyemem. Bunu e, şu anda yapmak istediğim şey her maça, her, her antrenmana odaklanmak ve en iyisini verebilmek. üç ay sonra e, en iyi seçenek neyse onu o zaman göreceğiz.
Haftaya hafta sonu Galatasaray maçı var. Onunla ilgili neler söyler?
This weekend we play against Galatasaray, so what would you like to say?
I think it's uh, a game you have to win. If you get, uh, if you see the, the competition, they are now uh, thirteen points in front of us. In front of us, so I think we have to win this game, and this is an important game uh, for us.
E, açıkçası bu kazanmamız gereken bir maç olduğunu e, söyleyebilirim. E, bizim puan olarak önümüzde olduklarını görecek olursak e, kazanmamız gereken önemli bir maç.
Teşekkürler.
Thank you so much.
Yeah, it was uh, it was important three point. Uh, all the team is fighting today, uh, and we, alhamdulillah, we get the, the three point, uh, and inshallah we continue like this.
E, açıkçası üç bir puandı. E, önemli bir üç puandı. E, takım olarak mücadele ettik ve şükürler olsun ki üç puanı kazandık. Bu şekilde de devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Çok pozisyona girdi bugün. Hem takım hem kendisi.
You got many chances today, both the team and you.
Daha erken gelebilirdi.
You could get a chance easier, but uh, what would you like to say about two, two, two zero victory?
iki sıfırlık bir skor neye bağlayacak?
Yeah, of course uh, we have uh, we have a lot of a chance, and uh, is the most important we arrived. We have a chance. The problem if we don't have a chance, and uh, everyone try to, to do his best. Everyone try to score to help the team, uh, and alhamdulillah in the end we take the three point.
Ee, Evet, dediğiniz gibi birçok şans ürettik ama burada önemli olan şans üretebilmemiz. Ee, asıl sorun şans üretemezsek, pozisyon üretemezsek e, böyle bir durumun olmasıdır. Herkes elinden gelenin en iyisini yaptı ama şükürler olsun ki sonunda da üç puanı alabildik.
Galatasaray maçı ile ilgili yorumu.
And what would you like to say about the game against Galatasaray?
Yeah, of course, uh, this game uh, is uh, is big game, is important, and uh, we go there. Uh, uh, for me, I hope we have our fans in our uh, in this these games, but we don't have, and uh, inshallah we uh, we we will do our best, and inshallah we come back uh, with victory, and we make all the city happy, inshallah.
Ee, büyük ve önemli bir maç. Benim açımdan umarım taraftarlarımızın desteğini alabileceğimiz bir maç olur. Ee, umuyorum ki e, iyi bir sonuç, iyi, iyi, iyi oynayacağız, elimizden gelenin en iyi yapacağız ve üç puanı alarak e, geri dönerek e, şehri mutlu edeceğiz.
Thank you.
Uh, one more question, please. twenty, twenty games, uh, seven goals and three assists. What would you like to say about your own performance?
Yeah, uh, I I give uh, everything every game. I try my best to help the team, uh, and uh, alhamdulillah, I will continue until end of the season to make maximum to help the team. Uh, and also, it's not uh, it's not about how much I score, about how about how much I make assist. It's the most important always for me that Trabzon they take the three point, and this is the most important for me.
Biraz var mı?
Elimden geleni, e, benim açımdan bakacak olursak elimden gelenin en iyisini vermeye, en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ee, ama e, sezonun sonuna kadar da bunu yapmaya devam edeceğim Ee, ve takıma yardımcı olmaya devam edeceğim. Ama açıkçası en önemlisi benim kendimin gol atması değil, Trabzonspor'un üç puan almasıdır. Benim için en önemli olan şey de budur.